Ali! Ha Ali! Gel oğlum gel.
Efendim dede.
Ya oğlum. Kurban bağışı yapacağım. Bir türlü yapamadım. Şu telefona bir bakıver.
Tamam dede, halloldu.
Ay yaşa. O zaman gönül rahatlığıyla yiyebiliriz yemeğimizi. Neticede hep beraberiz.
Paylaşmak azalmak değil, çoğalmaktır. Ülkemizde ve dünyanın dört bir yanında ihtiyaç sahiplerine kurban bağışlarınızı ulaştırıyor ve soframıza gönlümüzdeki kardeşlerimizi de ortak ediyoruz. Kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı.